Ve en mühimlerden birisi de sabır. Men sabere zafere. Sabredenleri müjdeleyiniz. Ne mutlu sabredenlere. Değil mi? Kur'an-ı Kerim'in birçok yerlerinde sabır konusu ne kadar çok işlenmiştir. Halen iki sahabi karşılaştık, selamlaştıktan sonra Vel Asr suresini okurlar, öyle ayrılırlarmıştı. Vel Asr suresi ne yapıyor? Sabredenler övülüyor değil mi? Ben... Evet. Sabır büyük ibadetlerdendir. Sabır büyük haller ve dikkat edilmesi hallerdendir. Halen İmam-ı Şafii Hazretlerinin Vel Asr suresi hakkında biliyorsunuz Vel Asr suresi en kısa sure olarak insanların sırrından bahseden bir sure-i şerif. Yine Kur'an'ın tavsiyesi tevazu, gurur, kibirli olmayacak insan. Hele derviş hiç. Tevazu. Yüzü yerde olacak. Yüzü yerde olanı kimse çiğnemez buyurulmuştur. Fakir devamlı şuna bakmışımdır. Allah nasip etti. Senelerce Türkiye çapında deve dişi gibi meşayihin ayda bir, iki ayda bir toplantısı olurdu. Hizmet yönüyle biz de katılırdık. O koca koca şeyhlerin, isim yapmış şeyhlerin içerisinden yirmi tane şeyh varsa bir, iki, üç tane anca şu kalıba uyardı. Bir, tasavvuf ehli. Elbette şeyh olduğuna göre tasavvuf ehlidir. İki, alim. Üç, olmazsa olmaz tevazu. Alçak gönüllülük. Mesela bunlardan bir tanesi Sami Efendi Hazretleri'nin ilk halifelerinden İlhan Armutçu Hoca Efendi diye bizattı. Muğla emekli müftüsü. Allah yakında dünyasını değiştirdi. O zat kadar tevazu sahibi güzel bir insan görmedim desem yeridir. İlim, gani, müftü zaten. Koca vilayette müftülük yaptı senelerce. Emekli müftü. E, tasavvufta da halifelik derecesine çıkmış Sami Efendi Hazretleri'nin şeyinde. O haliyle bizim tanıdığımızda yetmiş seksen yaşlarında falandı. Ama çocukla çocuk olacak cinsinden derler ya. Velhasıl söyleyeceğim o ki dervişte tevazu yoksa emeğine yazık ediyor demektir. Güzel kardeşlerim, vakar ayrı, gurur kibir ayrı. Gurur, kibir yasaklanmıştır ama dervişin de bir vakarı olacak tabii. Efendimiz Hazretleri sık sık şu misali verirdi. Berbere gidersin, usta kaça tıraş ediyorsun? on liraya. Canım hacı amcanı da beş liraya tıraş et demen vakarsızlık derdi yani.